Beyto amın emridir. Sizi ala kadar etmez. Fakir fukaranın evini yıkmak ne zamandan beri ağalığın töresi olmuş. Çekilin ayak altından, ezilirsiniz. Kendin mi inersin yoksa ben mi indirayım? Kendine gel amca. Ben ağaysam haddini bileceksen, kıkını çıkarmadan defolup gideceksen. İn lan Ne de Beyto denen o alça şunu diyecek. Bundan böyle Hacer kadın benim adamımdır. Benim canımdır. Canını seven ondan uzak durur. Hadi yallah! Memo! Dağıt şunları! Ağabacım ne der duydunuz? Hadi yallah! dallar Kaybolun çabuk Hacim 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 kendine gel Bunları beton yaptı Artık burada kalamazsın Bundan böyle Senin yerin bizim yanımız Bizim yanımız Nemo Aç şunu Aç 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 Gel <laughs> bakayım. Dalgıçlarımız günlerdir arama yapıyor. Sonuç olumsuz. Açıkçası pek de umutlu değilim. Anlıyorum. Nehirde arama yapmak, denizde ya da gölde arama yapmaktan çok daha zor. Kardeşinin cesedi şu anda sınırın öbür tarafına sürüklenmiş olabilir. Aramalara son vermeyi düşünüyor musunuz? Balık adamlar bugün son kez dip taraması yapacak. Karadan araştırma sürecek. Karadan? Fırat'ın balıkçı köyleri. Ceset kıyılarda bir yerlere takılmış olabilir. Ya da belki onlar bir şey görmüştür. Bir ihtimal. Şano'dan haber yok değil mi? İzini şimdilik kaybettirdi. Ancak onun gibiler rahat durmaz. Eminim yakında bir yerlerden çıkar. Pekala başçavuşum. Bana müsaade. Maalesef iyi haber veremedik. Gerçi bir cesedin bulunması ne kadar iyi haberdir. Orası tartışılır ama. Hiç şu şanı ve Sizler elinizden geleni yaptınız. İyi günler. Güle güle. Reşo ağaya selam hı hı. söyle. Marsilya'daki laboratuvarımızın aynısı. Ne zaman faal olur? İki hafta sonra. Geç değil mi? İyi mal, emek ister. Elimizde mal kalmadı Beyto. Köfteci dükkanı açmıyoruz. Bekleyeceksin. Pazarı başkalarına kaptırmak işimize gelmez değil mi? Beni sıkıştırma. Beni de sıkıştıranlar var. Son partiyi yakalatmasaydınız sıkışmazdınız. Pekala iki hafta. Anlaştık. Ha, eyvallah. eyvallah. Ne oldu? defetiniz mi Hacer avradını? Maalesef abi edemedik. Ne? Nasıl lan? Ne demek edemedik? Zeyno geldi üstümüze. Hakka ile birlikte yanında silahlı adamlar da Kâlesin! var. Kahretsin! Yıkın karşımdan! Bir daha benim karşıma bir işi halletmeden çıkarsan... ...onlardan önce seni gebertirim. Gurbeçi